Merhaba, ben uzman estetisyen Ayşegül. Bugün sizlere evde nasıl saç cilası yaptığımı ve nasıl yapıldığı hakkında bilgi vereceğim. İhtiyacınız olan ürünler: bir adet saç boyası, saçınızın rengine uyumlu olması veya benim gibi eğer bir sarı renk kullanıyorsanız bununla ilgili bir boya almanız gerek. Tarak, bir adet mandal toka, karıştırma için boya kasesi, fırçamız ve genellikle boyaların içerisinde kullandığımız şampuan ama benim saçım sarı olduğu için ben mavi şampuan kullanacağım. Bunu da ekleyebilirsiniz. Ve cilayı suyla açıyoruz. Aslında cila işlemi boya işleminden hiçbir fark yok. Sadece ürünleri daha az koyuyoruz ve daha fazla su koyuyoruz. Yani aslında karışımı bayağı inceltmiş oluyoruz. Ve bekleme süremiz normalde 40 dakika olurken bunda yine 10-15 dakika gibi normal cilt bakımında uyguladığımız dakikayı saçımızda da uyguluyoruz ve normal devamında da saçımızı yıkayıp saçımızı şekillendirme işlemi yapıyoruz. Şimdi benim kullandığım saçım sarı ve küllü sevdiğim için ben ona bir buzul sarı aldım. İçerisinde aslında çok çok az, yani görünüyor mu bilmiyorum ama bu kadar açıcısı var. Bu açıcının volümü 12, yani 40 volüm. Çok fazla olduğu için ve benim saçımın daha fazla açılmasını istemediğim için ben bu açıcının hepsini kullanmayacağım. Çok az bir kısmını kullanacağım. Tüpün normalde cila yaparken bir tüpü hemen hemen 3 kez kullanabiliyorsunuz. Ben birazcık daha yarısını getireceğim. Ve bu boyayı özellikle çok seviyorum. Kendi içerisinde bir tane de şöyle bakım yağı çıkıyor. Bunu da hepsini kullanacağım bu boyada. Ve klasik eldivenleri de var. Şöyle de bir durum var. Birazcık bahsedeyim. Eğer saçınızı hiç boyamadıysanız fakat saçımın canlı olmasını istiyorum, birazcık daha ışıltılı olmasını istiyorum derseniz, bu bahsettiğim ışıltı yalnız güneş ışıltısı gibi değil. Sanki maske yapmışım, saçım sağlıklı görünüyor ışıltısı olarak düşünün. Bunda da yine aynı işlemi yapabilirsiniz ama saçınızın renginin aynısı olmak kaydıyla komple bir tüpü saçıma bir kez boya yapayım şeklinde düşünmeyin. Yarım veya çeyrek tüpü azıcık açıcıyla ve bol su kullanarak iyice karıştırdıktan sonra 15 dakika bekletip saçınızı yıkadığınızda bayağı ışıltı kazandırmış olabilirsiniz saçınıza. Şimdi ben karışım işlemini yapacağım. Bu kısmı birazcık hızlandıracağız.
Karışımı için açıcı ve boyayı ezerek karıştırıyorum. Birazcık böyle oldu. Yavaş yavaş suyu koyup karıştıracağım. Kıvamını nasıl anlayacağız? Bu karışımı yaptığımız zaman yapısı birazcık daha krema gibi oluyor. Ama suyla karıştırdığımızda iyice su çok böyle bayağı seyrelmiş, çöp gibi olmuş gibi düşünebilirsiniz aslında. Bayağı böyle atılacak bir şeymiş gibi oluyor ama aslında öyle değil. Evet, bahsetmek istediğim olay şu şekilde. Sanki bir boya değil de su hazırlamışsınız gibi olacak. Bu tarz işlemleri yaparken ne olur ne olmaz havlu yanınızda bulundurursanız sizin için daha sağlıklı olacak. Boyası yapmak gibi düşünmeyin bunu. Sadece parçalara ayırıp iyice saçlarınıza yedirmeniz gerekecek. Evet, saçlarımı hızlıca boyadım. Bütün her bir tarafına homojen olarak yaydım. İsterseniz bu saçınızı boyarken parçalara bölüp yapabilirsiniz. Normalde biz eğitimlerimizde saçlarımızı bölerek ayırıyoruz ama kendimde uygularken o bölme işlemi birazcık bana ters geliyor. Rahatlıkla yapamıyorum. Ama dediğim gibi siz kendiniz o şekilde rahat edecekseniz öyle de yapabilirsiniz. Bölerek de yapabilirsiniz saçlarınızı. Bu işin püf noktası tamamen kullanacağınız boyayı daha az kullanıp, açıcıyı çok çok az kullanıp ve bol suyla sulandırmanız. İyice yedirmeniz gerekiyor. Benim gibi eğer saçınız platin renkte ise mavi şampuan kullanmak sizin için çok çok daha rengin ortaya çıkmasına yardımcı olacak bir unsur olacaktır. Bir 10 dakika bekledikten sonra saçlarımı yıkayıp son halini sizlerle paylaşacağım. Saçımın son hali, saçlarımı kuruttum. Birazcık daha artık küllü, o çiğ sarılığı gitti. Bir ay sonra yaklaşık tekrardan bu işlemi uygulayacağım. Ara ara gri şampuanla saçımı yıkamaya devam edeceğim bu rengi koruması için. Onunla alakalı başka bir video çekeceğim, bilgilendireceğim. Ama bu tarz içeriklerde video isterseniz bana yorum yapmayı unutmayın. DM yoluyla Instagram'dan Cemile Ayşegül KAĞIT hesabımdan ulaşabilirsiniz. Bu tarz videolarda istiyorsanız lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.